Evet.
Karpuza kerata yapıyor. <laughs> Hocam ne oldu?
Evet, bugün Kur'an kursu talebelerimizle karpuz ziyafeti çekiyoruz.
Vay abi.
Karpuz ikram eden kardeşlerimizden Allah razı olsun.
Amin.
İnşallah. Ee, bıçak hususunda endişeye düşen varsa bıçak hususunda gayet dikkatliyim. Ee, hiç kimseye zarar vermeden bu bıçağı kullanmaya çalışıyorum. Şimdi değişik bir yöntemle de karpuzumuzu kesip Kur'an kursu çocuklarımıza güzel bir güzel bir görsel sunalım inşallah.
Hocam. Ben Aa! Ya anneanne.
Hadi bakalım.
Hocam köşelerden.
Önce iki köşeyi değil, sadece bir köşeyi, çünkü yarısını yiyeceğiz bugün. Evet. Ondan sonra bir de karpuzumuzu şöyle bir
Oho.
İşte bak.
ortadan kesiyoruz.
Allah. Allah.
Karpuza kerata yapacağız. Oy çatladı. Çok iyi.
Oo, karpuz.
Oo.
Biraz daha sessiz çocuklar. Bu karpuz beklesin.
Çok iyi hocam.
Bunu da yarın yiyeceğiz. Çünkü hepsini bitirmeyebiliriz. Ama evet, bitirirsek bunu da yeriz.
Ziyan etmemeliyiz.
Evet, ziyan etmeyin.
İkramımız.
Ben bitiririm onu. Ben bunu yiyeyim.
Evet.
Bitirdik.
Evet, değişik bir şekilde karpuzumuzu kesiyoruz.
Kuzey, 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 kuzey. O videonun arkasında.
Evet.
Oo, bak.
Aa çıktı.
Ver. Ona versene.
Hocam yakından çekin.
Esma kabuğunu.
Evet, olur.
Oo, hocam ne deniyorsunuz?
Kanka.
O videonun arkasında neler var?
Bayağı iyi.
Hocam biraz kalın kesiyor. Kesildi mi karpuz?
Hocam şifa mı yapıyorsunuz?
Evet.
Çuvalı Merhaba arkadaşlar.
Ver ben.
Alın bakalım.
Ben vereyim mi? Alacağım. Hocam o ne? Alacağım.
Ver, bana ver lan.
Ben alacağım.
Çocuk, çocuklar kabuk yemeyi de seviyor.
Bayağı iyi.
<laughs>
Kabuklar çok güzel oluyor hocam hem.
Kabukların içlerinde kırmızı kalan kısımlar var.
Hiçbir şey israf etmemeliyiz.
Bana ver lan. Aa.
Beni de çek.
Onları yiyen,
Hocam şu israf etmemeliyiz.
Ben de.
Beni çek, beni çek.
Selam kardeş.
Beni çek.
onları yemeyi seven çocuklarımız da var.
Beni çek. Bize. Evet. Toprak azıcık ben istiyorum. Ben hareket yapıyorum. Hocam ben selam kardeş.
Ben
Hadi yes yes. Kabuğunun tadı güzel mi?
Güzel, güzelce çekmeye çalış bakalım.
Güzel güzel. Mükemmel mükemmel.
çekiyorum hocam.
Mükemmel mükemmel.
Hadi bakalım.
Hocam pastaya benzedi.
Pastaya benziyor. Hocam kocaman bir çileğe benzedi.
Buna ben bir daha kabuk yemem.
Allah Allah, o kadar büyük çilek mi var?
Oğlum pasta getirek arkada.
Yok.
Karpumuz, karpumuz
Oha onu.
Evet, tamam.
kara benzedi.
Hocam şifa Hocam şifa
Şimdi
Evet.
Hocam geldik en güzel kısma.
Evet.
Oha. Evet. Ama niye veriyorsun ya? Ne yapayım ben onu?
biraz daha sessiz çocuklar.
Aysma otur.
Oo, karpuz çok güzel görünüyor.
Oy.
Bayağı iyi.
Evet.
Hocam ben keser kes, kesmez alacaktım.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Ellemeyin lan, elleme, elleme, elleme.
Bıçak, bıçak sakatlık yapmasın.
Hadi.
Dikkat.
Hayır. Otur.
Köpek balığı kesmiş gibi.
Hadi.
Onu ben alacaktım.
Onu ben alacağım.
Dikkat, dikkat. Bıçağa dikkat edin çocuklar.
Şunu da ben alacağım.
Onu ben alacaktım ya.
Bunu ben aldım.
Yavaş yavaş kesilseydi karpuz ya.
Hmm.
Evet.
Ballı hocam.
Hmm, hmm, hmm.
Hocam bal.
Aa.
Ben de yiyeceğim.
Güzel mi?
Mükemmel mükemmel.
Hocam.
Evet çocuklar.
Baldan değil mi?
Mükemmel, mükemmel.
Mukammal mukammal. Hocam baldan tatlı. Hocam baldan tatlı.
Bana bandır ye bunu.
Evet.
Hocam karpuz.
Gel bir beni çeksene.
Çocuklar size afiyet olsun.
Mukammal, mukammal.
Bize bu bu karpuzu ikram eden Erdi Dilek bize bu karpuzu ikram eden Erdi Dilek kardeşimizden
Mükemmel, mükemmel. Ne bakıyorsun?
Kardeşim artık bırak keseydi karpuz zaten.
de Allah razı olsun. Rabbim ailesine huzur, saadet, rızkına bolluk, bereket ihsan eylesin. Çok teşekkür ediyoruz. Kapatabilirsin.